Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Dünyanın dört bir tarafında mazlum Müslümanlar katlediliyor, öldürülüyor, hunharca.
Özellikle Doğu Türkistan'da.
Evet. Bu konularla alakalı biraz Müslümanlar biz duyarsız mıyız, sessiz mi kalıyoruz?
Allah. Görüyorsun işte Doğu Türkistan dedim ilk, ilk dediğim zaman neden Doğu Türkistan dedin diye belki millet soruyordu.
Neden?
Yani neden? Şimdi biz millet olarak kendi milletimizin ezildiğinden pek şey değiliz, haberdar değiliz. Adam orada, burada Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya beş çocuk yapın, üç çocuk. Orada iki çocuk yapanı Çin'de yasaklıyorlar, öldürüyorlar. Yani mazlumlar her yerde mazlum, her yerde eziliyor.
Yani doğusu batısı yok.
Doğusu ha, onun, orada, oradayız yani.
Dünyanın neresinde Müslüman kardeşimiz eziliyorsa onların arkasında durmak zorundayız diyorsunuz.
E tabii durmak.
Peki duruyor muyuz arkalarında? Gerçekten samimi olarak soruyorum.
Devlet olarak belki ama millet olarak yok.
Neden durmuyoruz yani?
Uya, uya, uy, millet olarak bilmiyoruz ki, bilinçsiziz.
Neden bu hale geldik peki?
E, eğitim sisteminden neden? Bu kadar bozuk, çarpık eğitim sistemi. Bugün için demiyorum tabii, gelişinden beri. Benim de yaşım elli dört. Yani benim okuduğum zamanlardan beri millete bir şey öğretilmiyordu bu memlekette. Ne öğretiliyordu? Tarihini biliyor muydun? Sen kaç yaşındasın mesela? otuz üç. Emin Oktay'ın tarihinden tarih öğreniyorduk biz.
Evet.
Emin Oktay'ın tarih kitabından tarih öğreniyorduk. Kimse neyin dediğini, niçinini, nedenini araştırmıyordu ki.
Araştırma.
Sonra sonra bu geliştikçe, okudukça, geliştikçe, Türkiye ilerledikçe millet başladı. Ya bu böyle değilmiş, şöyle değilmiş, bilmem ne.
Peki konuyu şuraya getireceğim. Yani Müslümanlar bu kadar katlediliyor, öldürülüyor hunharca. İslam dünyası da sanki biraz dağılmış durumda. Yani aramızda bir birlik beraberlik mi yok? Dağılmış mıyız? Yani bin tane mesela Türkiye'de binin üzerinde.
Sen onu önce Suudi Arabistan'dakilere soracaksın. Sonra gelip Türkiye'ye soracaksın. Suudiler Amerika'nın yapışmışlar şeyine gidiyorlar. Bir kere onların uyunması lazım. Uyanmaları lazım. Nereye gidiyoruz? İş bin dokuz yüz yirmi altıda Şerif Hüseyinler'den falan başlıyor. Onlar Osmanlı'ya attıkları tokatın hesabını çekecekler hala. Osmanlı'ya tokat attılar ya Lawrence'den. Hikayeler uzun da hadi biz kısa keselim. Ondan sonra he, onu onlar attıkları tokadın hesabını versinler önce. Abdülhamit Han'a yaptıklarının, Osmanlı'ya yaptıklarının. Ondan sonra ha, lider ararsan lider şu anda onu toparlayacak, çevirecek Yok bence.
Yok diyorsun.
Yok yani, yok. Türk
Böyle bir ihtiyaç var mı? Lider ihtiyacı.
lideri, liderleri milletler çıkartır. İhtiyaç olduğu zaman birisi çıkar. Bak bizim yüz metre ilerimizde Yavuz Sultan Selim Han var. Lider işte. Önder işte. Ana, Anadolu, Anadolu Şia'nın ayağının altında ezilirken çıktı işte. Öyle birisi çıkacak, çıkar. Yeni bir Yavuz doğar mı? Doğar. Elbette doğacak. Yeni Yavuzlar doğarsa, çıkarsa çıkacak. Ama memlekette Yavuz dedi mi adı dendiği zaman alerjisi olanlar var. Değil mi? Yavuz.
Çok ince noktalara değiniyorsunuz. Maşallah. E, tarih bilginiz de güzel. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim İslam alemine, İslam dünyasına birlik bütünlük nasip etsin diyoruz.
İnşallah, inşallahla maşallahla, inşallahla maşallahla değil, millet olarak yetiştirmeyle olur o.
Bu yönde biz de Habibullah T V olarak
İnşallah, inşallah, inşallah.
icraatle diyoruz.
Nereye? Eğitim sistemini düzeltirsin. Ekonomi şu anda biraz düzgün. Hadi ona bir şey diyemem. Ondan sonra insanlar ne oluyoruz diye bir gözünü sağını solunu açar. Ondan sonra ama sen demin de dediğim gibi tarih kitabını, Ermeni'nin yazdığı tarih kitabını okutturursan
Netice bu.
netice bu olur. Netice bu olur.